Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 29 Ağustos Aralık diyorum. Ağustos haftasında yükselen boğalar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Boğa burcu neler yaşayacak merak eden arkadaşlar, Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Evet, bu haftaya 1 Eylül'de Mars-Jüpiter sekstil açısıyla karşı karşıya geleceğiz. 2-12 aksında. Demek ki para kazanma konusunda evet biraz daha böyle bilinçaltımızı, yaratım enerjimizi kullanabileceğiz. Bugüne kadar bastırdığımız, bugüne kadar söylemeye, yapmaya çekindiğimiz konularda daha arzu ve istekli olacağız. Özdeğer algımızı çok fazla ön plana çıkarmaya çalışacağız. Bize baskı yapan travmalarımız, çocukluk travmalarımız, ondan sonra özellikle hani kendimizi yetersiz ve eksik gördüğümüz alanlarda, çünkü ikinci ev hem para evidir hem de özdeğer evidir. 12. evde kapalı kutu dediğimiz, hani bana göre cennettir aslında. Çünkü orada inzivaya çekilirsiniz, kendinizle yüzleşirsiniz, maneviyatınız gelişir. Bu yaratım enerjisini, evrenin getirdiği yaratım enerjisini çok doğru kullanabileceğiniz bir alandır. Ama gizli düşmanlar da bayağı sağlam çalışır bu evde. O nedenle bu iki önemli gezegenin yaptığı destekleyici açı sayesinde özdeğer algınızda çok önemli fırsatlar gelişebilir ve para kazanma konusunda bugüne kadar cesaret edemediğiniz noktalara bilinçaltınızdaki o yaratım enerjisini de doğru kullanarak yeni fırsatlar oluşturabilirsiniz. Çünkü bu motivasyonumuz eksikliğini çekindiğimiz işlerde başarıya ulaşmak, hatta ve hatta şöyle söyleyebilirim, normalden daha az çaba harcayarak başarıya ulaşmak bizim için çok daha faydalı olacak. Yalnız şuna bir dikkat etmeniz gerekiyor. Çok fazla güven kendinize aşılayarak burada mümkün olmayan, gerçekten boyunuzu aşan konularda biraz daha kendinizi geri çekmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ve 3 Eylül'de Merkür-Jüpiter karşıtlığı var. Bakın, bir yandan bir şeyleri başlatıyor ama sistem şimdi size ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya bırakıyor. Çünkü 6. evde 12. ev arasında. Yani Merkür 6. evde denge kurmaya, meslek hayatınızda, gündelik rutinde çalıştığınız arkadaşlarınıza, genel sağlığınızla alakalı, evcil hayvanlarla ilgili konularda ve özellikle çok emek harcadığınız, hizmet ettiğiniz alanlarda bir denge kurmaya çalışıyor. Fakat Jüpiter de 12. evde bastırılmış duygularınız, gizli düşmanlarınız, kronik rahatsızlıklarınız sizin Bu hayatta kendi beklentileriniz, kendi arzularınızla fazlasıyla abarttığınız, kibirli davrandığınız, dar bir görüşlülükle gösterdiğiniz, geniş düşünememe, hoşgörüsüzlüğün ön planda olduğu, yani insanlarla iletişim konusunda ciddi şekilde sıkıntı yaşayacağınız, kendi inançlarınızla, kendi dogmalarınız, abartılı düşünceli, abartma özelliğinizle düşünceleriniz, iletişim kurma noktanızda ciddi sıkıntılar özellikle meslek hayatınızda sizi zora sokabilir. Bu bir. İki, sinir ve ellerle ilgili rahatsızlıklara bu hafta biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle şunu söyleyebilirim. Burada eğer haritanız tetikleniyorsa burada çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar 5 yıldır uğraşıyordum. Sonunda artık cesaretimi de buldum. Hani bu tarz haritamızda zorluk yaşadığımız gezegenler için oluşturduğumuz belli tılsımlar var. Artık bunlar hazır. Uzun süredir yapıyorum. Cesaretimi de ben de şimdi topladım. Haritam buna izin verdi. Eğer bu tarz konularda ilginiz varsa, danışmak isterseniz de aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Ve 3 Eylül'de Mars'la Merkür arasında önemli bir üçgen açı var. Bakın bir yandan Merkür bizi ciddi şekilde Merkür-Jüpiter karşıtlığı zorlarken bir yandan da Mars'ın Jüpiter'le sekstil açısı ve Merkür'e üçgen açısı arasında bize bu para kazanma, kariyer konusunda yeni fırsatlar ortaya çıkartacak. Yani burada kendimizi daha güçlü, efendime söyleyeyim kendimizi daha motivasyonumuz yüksek, doğru kararlar alma ya da aldığımız o kararı uygulayabilme, pratiğe dökebilme konusunda çok şanslı olacağız. Konsantrasyon kabiliyetimiz çok iyi olduğu için çok çabuk bir şeyleri algılayabileceğiz. Çoğunlukla mekanik ve teknik konularda daha ön plana çıkabileceğiz. Son derece pratik, kıvrak bir zekamızla insanları, özellikle beraber çalıştığımız insanlarla Jüpiter işte orada bir sıkıntı yaşatırken buradaki o rekabet, harekete geçme, pratik enerji, zekanı doğru kullanma, yaratıcı kullanma, bunu kendi fırsatımıza döndürmek açısında da önemli bir fırsat getirecek bize, bilginiz olsun. Ve tartışmalarda, bakın tartışmalarda gerçekten hani o münazara gibi fikir alışverişlerinde çok daha güçlü, manipülatif ve insanları etkileyici bir tarzımızın da olacağını söyleyebilirim. Şimdi 4 Eylül'de Venüs 29 derecede Aslan'da. Şimdi bunu neden açıklıyoruz? Çünkü 29 derece kriz derecesi ya da kadersel derece olarak çok fazla ön planda olur. Çünkü bir yandan Şimdi hangi burçta 29 derecedeyse Aslan burcunda 29 derecede bizim Venüs'ümüz. Buradaki Aslan'ın bütün yoğun enerjisini 1-1,5 ay taşıdı bu Venüs. Şimdi Başak'a geçecek. Aslında yeni bir enerjiye doğru geçiyor ama birbirinden iki farklı özelliğe geçtiği için bir yandan bakın dördüncü evimizde aile konularında olacak bu. Efendim ev, emlak, arsa konularında olacak. Bir yandan sevmek, sevilmek, mutlu olmak, para kazanma yoğunluğunu, aslanın o yönetim enerjisini, organize enerjisini kullanmak. Bir yandan da işte Başak'ın o didikleyici, hayattan keyif almayıp kendi özgüvensizliği arasında, değersizlik ve değer görmek arasında çok fazla çelişki yaşayacağız. Ailemizle olan ilişkilerimizde bir yandan çok sevgi isteyebiliriz, çok fazla onları sevgiye boğabiliriz, onlarla vakit geçirmek için çok zaman harcayabiliriz. Bir yandan da geçmiş travmalarımızla onlarla yüzleşmek durumunda kalıp bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu gibi ikisi arasında çok ciddi çatışmalar yaratabiliriz. Bir yandan kendi geçmişimizle yüzleşirken bir yandan da onlarla ne kadar mutlu olduğumuz arasında çelişkiler yaşayabiliriz. Bir yandan çok para harcarken bir yandan parayı tutmak gibi, orada nerelerde hata yapıyorum gibi burada gene bir dengesizlik oluşabilir. Ama benim tavsiyem, bakın benim tavsiyem aslında 29 derece ustalık derecesidir. O nedenle bence edindiğin tecrübeleri alarak Başak Burcu'nun o mükemmelliyetçi tavrına uyumlamayı başarırsan yeme yanında yat derim açıkçası. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.